Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımı bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bekliyorum ama ne zaman geleceğini ben de bilmiyorum. Yani çıkacağız yola ama bir saat gelmiyor. Chat'e bir şey yazmış mı? Ona da bakalım şimdi. Bir şey yazmamış. O yüzden yapacak bir şey yok. Bekliyoruz da. Lan Mahmut! Neredesin amına koyayım? Mahmut yok arkadaşlar, Mahmut yok. Yapacak bir şey yok. Ne? <laughs> Kanka kanka kanka. Ne oldu? Ne oldu? Lan gelemiyorum anasını. Dur. Dur. Az süttür. Ne oldu? Dur lan, dur dur dur. Şöyle kalsın da. Ne? Bir daha söyle. Sevgilini buldum. Ne diyorsun oğlum sen ya? Bir saniye dur arkadaşlar, bakacağım bir saniye, bekle bekle bekle. Şöyle bir kamera açısını ayarlayalım. Bakayım nerede, bakayım ben bir. <laughs> Neredesin? <laughs> Anasını satayım. Bu ne? <laughs> Oğlum senin şakanı sikeyim. <laughs> Log log log. <laughs> Amına koyayım.